Yeni bir videodan herkese merhaba dostlar. Bu videoda sizlerle beraber Apple'ın onuncu yıla özel olarak çıkardığı iPhone X iki bin yirmi iki yılında hala kullanılır mı? Bu sorunun cevabını vermeye çalışacağız. Ve beş bin altı bin T L arasında bir bütçeyle nispeten uygun fiyatlı bir iPhone almak istiyorsanız bu video tam size göre diyebilirim. iPhone X çıktığı zamandan bu yana neredeyse beş yılını doldurmak üzere ama çıktığı yıla göre gerçekten oldukça yenilikçi bir telefondu. Fakat aradan beş yıl geçti. Buna rağmen daha uzun yıllar kullanılabilir mi? Gelin yakından bakalım. Ama videoya geçmeden önce bu tarz içeriklerin devamı için alt taraftan abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İsterseniz ilk olarak cihazımızın tasarımıyla başlayalım.
İlk olarak dış taraftan baktığımızda bence halen günümüz cihazlarını aratmayacak kadar güncel bir tasarımla geldiğini söyleyebilirim. Önceki modellere göre de iPhone X daha premium bir yapıya kavuşmuş durumda. İlk paslanmaz çelik yapıya sahip olan telefon iPhone X diyebiliriz. Bu fiyatı alabileceğiniz en kaliteli yapıya sahip olan telefonda diyebilirim. Arka kapağımızda da cam bir yüzeye yer verildiğini söyleyeyim. Elde tutuş hissiyatı olarak da baz model iPhone on iki hatta iPhone on üçten de daha premium hissettirdiğini de belirteyim. Ama burada bir dezavantajımız var. Özellikle çerçeveler çok çabuk bir şekilde çizilebiliyor. İkinci el alacağınızı düşünürsek de ne kadar temiz kullanılmaya çalışsa da kasanın çevresinde çiziklerle karşılaşabileceğinizi belirteyim. Bunun yanında iPhone X'te kamera modülümüzde dikey bir şekilde konumlandırılmışken Apple logosu da arka kapağın orta bölümüne değil biraz daha kameralara yakın bir şekilde önümüze çıkıyor. Ki bence bu tasarım anlayışı bu cihazı onuncu yıla özel yapan detaylar arasında. Telefonumuzun alt kısmına baktığımız zaman da hoparlör, Lightning şarj girişi ve mikrofonu görebilirken sağ kısımda ise güç tuşuna yer verilmiş. Sol tarafta da sessiz alma tuşu ve ses kontrolcülerini görebiliyoruz. Ama maalesef ki cihazımızda üç buçuk milimetre kulaklık jackı bulunmuyor. Kalınlık ve ağırlık olarak da iPhone X yedi nokta yedi milimetrelik kalınlık ve yüz yetmiş dört gramlık ağırlıkla geliyor. Yani kılıfsız bir şekilde telefonu kullandığımız zaman da günümüz amiral gemisi cihazları gibi çok ağır ve kalın hissettirmediğini söyleyeyim. iPhone X'in ön yüzüne baktığımız zaman da iPhone sekiz ve önceki modellerdeki gibi kalın çerçevelerin burada olmadığını, oldukça ince çerçeveli ve çentikli ekran yapısının kullanıldığını görüyoruz. Ekran kasa oranımız da yüzde yetmiş dokuz seviyesinde. Şu an her ne kadar yüzde seksen beş yüzde doksana varan ekran kasa oranlarını görebilsek de beş yıllık bir cihaz için gayet iyi bir değer. Şimdi ekrandan bahsetmem gerekirse bu telefonun en önemli avantajlarından biri O L E D panele sahip olması. beş nokta sekiz inç boyutunda Full H D Plus çözünürlüğünde ve dört yüz elli sekiz P P I gibi çok yüksek bir piksel yoğunluğuna sahip olan bu ekranımızda Dolby Vision ve H D R on desteğini görebiliyoruz. Ama bu telefonu günümüz telefonlarından ayıran maalesef ki altmış hertzlik bir yenileme hızı ile gelmesi. Bunun dışında ekran bulunduğu ortama göre renk skalasını da ayarlayabiliyor. Bu sayede gözümüze daha hoş gelen bir yapıya büründüğünü söyleyeyim. üç D Touch desteği de bu ekranımıza konumlandırılmış ve iPhone X R on bir gibi cihazlara göre de ekran kalitesi her anlamda çok daha üst seviyede diyebilirim. Ekran yönünde beklentileriniz yüksekse bu fiyat aralığında En mantıklı seçeneklerden birinin iPhone X olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyeyim. Telefonumuzun yonga seti kısmında ise birinci nesil Bionic işlemcisini, yani Apple A on bir Bionic chipsetini görüyoruz ve bu işlemcimizde Neural Engine yapay zeka biriminin de olduğunu söyleyeyim. Bu sayede Face I D teknolojisi ve artırılmış gerçeklik uygulamalarında çok daha verimli ve performanslı bir şekilde çalışabiliyor. Cihazımızda üç gigabaytlık iOS ekosistemi için gayet yeterli bir RAM miktarı bulunuyor. altmış dört ve iki yüz elli altı gigabaytlık depolama seçeneklerimizin olduğunu da belirteyim. altmış dört gigabaytlık modelinde telefonda çok fazla fotoğraf ve video barındırmayan kullanıcılar için yeterli olabileceğini düşünüyorum. Şimdi biraz performanstan bahsedersek P U B G'de bu cihaz beş yıllık bir telefon olmasına rağmen altmış F P S'te rahatlıkla oynatabiliyor. Oyun esnasında ne takılma ne de uzun süreli oyun oynadığımızda performans kaybı yaşatmıyor. Oldukça akıcı ve stabil bir oyun performansı alabildiğimizi söyleyebilirim. Tabi yarım saat civarı bir oyun oynadığınız zaman telefonunuz elle hissedilebilir şekilde ısınıyor. Ama buna rağmen performansta bir düşüklük yaşamadığımızı da söyleyeyim. Günlük kullanım içinde iOS on beş sürümünde dahi sorunsuz bir şekilde iPhone X'i kullanabiliyoruz. Arka planda uygulamalar açık olsa bile bize bir yavaşlama problemi yaşatmıyor. Burada çok önemli bir bilgi vereceğim. Eğer pil sağlığınız yüzde seksen ve üstünde ise işlemcimiz tam kapasiteyle çalışıyor. Yani mutlaka pil sağlığı iyi olan cihazları almanızı öneririm. Aksi halde performans düşüklüğü kesinlikle yaşarsınız. Bu yüzden bu cihazın pil sağlığı en önemli detaylar arasında. Şimdi donanımdan kamera kısmına geçtiğimizde arka tarafta bizleri ikili kamera sistemi karşılıyor. Ana kameramız ve yardımcı kameramız on iki megapiksel çözünürlüğünde. Ana kameramız geniş açı, ikinci kameramız ise telefoto lens görevini görüyor. Ana kamerada f bir nokta sekiz diyafram bulunurken yardımcı kamerada f iki nokta dört diyaframı görebiliyoruz. Fotoğraf çekim kalitesi olarak gün ışığında renkler olsun, kontrast oranları olsun bize gayet güzel bir performans verebiliyor. Ama tabii ki iPhone S ikiye göre geride kalan bir kamerasının olduğunu da söyleyeyim. Yine de fiyatına oranla başarılı olduğunu belirtmem gerekiyor. Video çekim kısmında da dört K altmış F P S desteğini bizlere verebilirken optik imaj sabitleyicisinin de cihazımızda bulunduğunu söyleyeyim. Bu sayede çektiğimiz videolar gerçekten kaliteli bir şekilde önümüze çıkıyor. Fotoğraf konusunda çok başarılı olmasa da çoğu kişiye yetecek düzeyde bir performansı bulunuyor. Video tarafında da kendi fiyat aralığındaki Android rakiplerine göre çok daha önde diyebilirim. Hem ön kamera hem de arka kamerasıyla portre modunda fotoğrafları da güzel bir şekilde çekebiliyor. Bunun dışında ön kameradan bahsedersek çentiğin içine konumlandırılan yedi megapiksellik f iki nokta iki diyafram açıklığında H D R ve yapay zeka destekli bir kamerayı görüyoruz. Açıkçası kameralarla ilgili iki büyük dezavantaj bizlere karşılıyor. İlk olarak ön ve arka kameranın açılarının dar olması. Buna ek olarak düşük ışık performansının da iki kamerada kötü olması diyebiliriz. Bunların haricinde ortalama bir kullanıcının ihtiyaçlarını karşılayacak düzeyde bir kamerayı bizlere sunabiliyor. Kameradan bataryaya geçtiğimiz zaman iki bin yedi yüz on altı miliamperlik bir batarya ve on beş wattlık hızlı şarj desteği iPhone X'te bulunurken bu cihazın batarya performansı Gün içinde çok oyun oynamayan bir kullanıcıysanız bir gününüzü çıkarabilecek seviyede ama gün içinde iki üç saat oyun oynayan biriyseniz bu batarya akşama doğru bitecektir. Günlük kullanımda daha iyi ekran süreleri almak isterseniz telefonu karanlık moda aldığınız zaman O L E D bir ekrana sahip olduğumuz için enerji tasarrufu imkanımız bulunuyor. Bu sayede tam bir günü rahatlıkla çıkartabiliyoruz. Güvenlik seçeneği olarak cihazımızda Face I D'yi görebiliyoruz. Çentiğin bu kadar büyük olmasının sebebi burada pek çok farklı sensör ve yardımcı kameranın kullanılması. Birinci nesil bir Face I D olmasına rağmen hızlı ve sorunsuz bir şekilde çalıştığını söyleyebiliriz. Tabii ki burada Face I D'nin açısının biraz dar olduğunu belirtmem gerekiyor. Yani telefonu masaya koyduğunuzda veya biraz uzaklaştırdığınız zaman Face I D yüzünüzü tanımayacaktır. Hoparlör konusunda da iPhone X'te stereo hoparlörler bizlere sunulmuş durumda. Bu hoparlörlerin performansı fazlasıyla yeterli. Ses geçişlerini ayırt edebildiğimiz ve yükseklik olarak da tatmin edici bir performansı bulunuyor. Kablosuz bağlantılar tarafında da Wi-Fi beş ve Bluetooth beş sıfır teknolojisi bulunurken beş G desteği tabii ki cihazımızda yok. Suya ve toza karşı dayanıklılıkta da I P altmış yedi ile bir buçuk metre suya otuz dakika boyunca dayanabiliyor. Yani çok yüksek bir dayanıklılığın olmadığını söyleyeyim. Bu yüzden sıvı temasından kaçının derim. iPhone X bence kendi fiyat aralığındaki diğer iPhone modellerinden de net bir şekilde önde. Şimdi isterseniz son değerlendirme kısmına geçelim.
Dostlar şimdi iPhone X ile ilgili son bir değerlendirme yapalım. Kamera performansı olarak da ekran kalitesi olarak da iPhone X günümüz için halen oldukça yeterli diyebilirim. Oyun performansı olarak da altmış F P S'te oldukça güzel bir deneyim sunabiliyor. yüz yirmi hertz ekrana sahip olan pek çok Android cihaz ve iPhone on üç Pro Max de buna dahil olmak üzere neredeyse üst düzey tüm telefonlar altmış F P S'te bir oyun deneyimi verebiliyor. Performans konusunda da güncel telefonlardan geri kalır bir yanının olmadığını söyleyebiliriz. Bu cihaz gerçekten eski bir cihaz ve eksi yönleri neler diye soracak olursanız da günümüz telefonlarına göre bataryasının daha az gitmesi diyebiliriz. Buna ek olarak eksi yönlerine güncelleme desteğinin de az kalmasını ekleyebiliriz. Yani tahminimce en fazla iOS on sekizi aldıktan sonra iPhone X Apple tarafından emekliye ayrılmış cihazlar arasına girecek. Şu ana kadar gelen güncellemeleri bir dezavantaj olarak görebilirsiniz ama kesinlikle iPhone X'te bir yavaşlama sorunuyla karşılaşmıyoruz. Tabii ki burada üstüne basa basa söylediğim gibi batarya performansı cihazın genel performansında çok çok önemli bir etken. Batarya sağlığınız yüzde seksen ve üstünde ise performans konusunda iPhone X size uzun yıllarda sorun çıkarmayacaktır. Yani sağlıklı bir bataryaya sahip olan iPhone X üç dört yıl daha işinizi rahatlıkla görebilecek düzeyde. Bu cihazı ikinci yıl olarak alacağımız için burada dikkat etmemiz gereken çok önemli bir nokta var. Face I D'si çalışmayan iPhone X'lerden uzak durun derim. Çünkü Face I D kolay kolay bozulabilen bir teknoloji değil. Bunun bozulmasının en büyük sebebi ekranının yan sanayi bir ekranla değiştirilmiş olması. Bunun yanında sadece Face I D değil, True Tone desteği de bozulabilme ihtimali olan teknolojilerden. Bu telefonda en önemli yanı ekran kalitesi ve Face I D teknolojisi olduğu için ekranı servis dışında değişmiş bir iPhone X'i almanızı kesinlikle önermiyorum. Bataryasının değişmiş olması bence çok büyük bir sorun değil ama ekranın servis dışında değişmesi gerçekten çok büyük bir dezavantaj. Bunları göz önünde bulundurarak batarya sağlığı iyi olan bir iPhone X aldığınız zaman uzun yıllar sorun yaşamadan rahatlıkla kullanabileceksiniz. Peki sizler iPhone X hakkında neler düşünüyorsunuz? Alınır mı alınmaz mı? Görüşlerinizi yorumlarda bekliyorum. Halen kanalımıza abone değilseniz de alt taraftan abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.